2022 sanırım benim için en dolu dolu geçen ama aynı zamanda en zorlu ve en ilginç yıl oldu da diyebilirim. Yepyeni insanlar tanıdığım, bir sürü kişiyi hayatımdan çıkardığım, yeni başarılara imza atarken farklı başarısızlıklarla da baş etmeye çalıştığım, çokça güldüğüm, öte yandan çokça da ağladığım bir yıldı benim için. Yani evet, dop dolu, hüzünlerle, mutluluklarla, mutsuzluklarla, umutsuzluklarla, yepyeni umutlarla dolu 365 gündü. Şimdi gelin çok kısa da olsa size biraz bunlardan bahsedeyim. 2022'nin başında aslında her şey benim için çok güzeldi. Yeni adımlar, yeni başlangıçlarla başlamıştım yeni yıla. Part-time olarak çalışmaya başlamıştım yeni yılın başında. Bu, kariyerim için oldukça güzel bir başlangıçtı. Şirketten kabul alınca uzun zaman sonra tekrardan güzel bir şey başardığımı hissediyordum. Evet, güzel bir iş çıkarmıştım ve bundan dolayı gurur duyuyordum. Onun dışında 1+0 evimde tek başıma yaşıyor, musmutlu hayatıma devam ediyordum. Mesela evimde tek başıma yaşamanın ne kadar rahat, huzurlu ve kıymetli olduğundan haberdar değildim tabii o zamanlar. Okul ve yeni işime adapte olmaya çalışarak geçiyordu çoğu zamanım. Kalan vaktimi arkadaşlarıma ve kendime ayırmaya çalışıyordum. Hayatımdan çıkan kişiler oldu bu süreçte. Yalnız hissettim, üzüldüm, bir neden aradım, düzeltmeye çalıştım. Bir suçlu aradım ve tabii ki kendimi suçladım ki bunun o an yapmam gereken en son şey olmasını bilmeme rağmen. Biraz zaman aldı ama sonrasında hayattaki her şeyin güzel bir hikaye olması gerekmediğini anladım. Derin duygular hissettiğim her insan sonsuza dek hayatımda kalmak zorunda değil. Bazen bazı insanlar bize sevmeyi öğretmek için hayatımıza girer ve bazıları ise nasıl sevmememiz gerektiğini öğretmek için. Evet, bazen insanlar çekip gider ama bu sorun olmamalı. Çünkü onların bize öğrettikleri daima bizimle kalır. Asıl önemli olan şey de budur aslında.
How suddenly everything can change.
Tüm bunları bir kenara bırakıp yaşadıklarıma bir de dışarıdan bir gözle bakmaya çalıştığımda fark ettiğim şeylerden birisi de aslında yaşadığımız her sorun bize bir hediye. Şimdiye kadar karşılaştığım sorunlarla karşılaşmamış olsaydım bu kadar gelişemezdim. Tüm seçimlerim bana yepyeni bir şeyler öğretti. Kendim hakkında yeni bir şey, insanlar hakkında yeni bir şey, doğru bildiğim yanlışlar üzerine yeni bir şey. Yani evet, her gün biraz daha büyüdüm, biraz daha geliştim.
Elinde olan şeyin kıymetini bilmek. Çoğumuzun kolaylıkla gözden kaçırdığı bir konu. 2022 bana sahip olduğum birçok şeyin aslında ne kadar kıymetli olduğunu da öğretti. Küçücük öğrenci evimde tek başıma yaşarken ne kadar şanslı ve mutlu olduğumun farkında değildim. Ta ki yeni eğitim öğretim yılının başında 4 kişilik yurt odamda yaşamaya başlayana dek. Bir diğer ve en önemli şey ise kesinlikle sağlık en büyük zenginliktir. Biliyorum bu biraz yaşça büyüklerin <laughs> verdiği tavsiyeye benziyor. Ama bu yıl 2 defa hasta oldum ve günlerce hiçbir şey yapmadan yattım. Her gün ne zaman iyileşeceğimi düşünüp durdum kendi kendime bu süreçte. Sürekli bahsederiz aslında sağlığın ne büyük bir nimet olduğundan ama insan elindekini kaybedince daha da bir farkına varıyor sahip olduklarının önemine. Sesimden de anlayacağınız üzere hala tam olarak iyileşemedim. Ama en kısa zamanda toparlayacağımı düşünüyorum. Sahip olduğum şeylerle mutlu olmamı ve her birinin aslında bir teşekkür sebebi olduğunu gösterdiğin için teşekkür ederim 2022.
Gelmek istemiyorum.
Olgunlaşmak ve büyümek kaçınılmaz. Bu bazen en korkutucu şeymiş gibi de gelebilir. Ama ben bu süreci seviyorum. Gelişmeyi seviyorum. Kendi yolculuğumda kat ettiğim yolu gerçekten kıymetli buluyorum. Şu anda mükemmel miyim? Hayır. İyi hissetmek için mükemmel olmaya ihtiyacım var mı? Hayır. O zaman
Şu an videoda mı?
sevgili 2022, bana bir sürü şey öğrettin. Birçok kez düştüm, yıkıldım. Ama tüm aksilikler,
Taş, kağıt, makas. Ya. <laughs> Tebrik ederim.
başarısızlıklarım, kalp kırıklıklarım beni olgunlaştırdı. Farklı bir bakış açısına sahip olmamı sağladı. Daha güçlü halime ulaşmamı sağladığın için çok teşekkür ederim. Bir sürü mükemmel anı biriktirdim. YouTube'da videolar paylaşmaya başladım. Derin kırgınlıkların üstesinden geldim.
O zaman dileğimi tutuyorum.
Çok ağladım. Bir sürü insan kaybettim. Başaramadığımı hissettim çoğu zaman.
Emin misin? Gözlerini kapatmadan. Tuttum. Tek bir şey mi? Hayır. <laughs> Evet. Yani olmuşken birden fazla olsun dedim.
Yalnız hissettim çoğu günlerde. Sevilmediğim geçti aklımdan. Ama öte yandan da küçük anlarla mutlu olmayı öğrendim. Bu yüzden teşekkür ederim. Tüm acı ve hayal kırıklıkları için teşekkür ederim.
Hemen oynadım. Aman kış ya. İyi ki doğdum. Teşekkür ederim. Oh. Oh. Şimdi Beraberce üfleyelim.
O zaman senin doğum günün, sadece seninle ilgili dilekler diliyorum.
Ya.
Tüm başarısızlıklarım ve bana öğrettiğin dersler için teşekkür ederim. Çünkü tüm bu yaşadıklarım 2023'te kim olacağımı şekillendirecek. Güçlendim ama aynı zamanda hiç bu kadar zayıf olduğumu hissetmemiştim. En mutlu kişi ve en mutsuz kişi hissettim kendimi aynı anda. Kendi sınırlarımı belirledim, arkadaşlarımı kaybettim. Harika bir şirkette çalışmaya başladım. Aynı zamanda birçoğu tarafından da reddedildim. Yeni insanlarla tanıştım ama günün sonunda kendimi aşırı yalnız hissettim. Elimden gelenin en iyisini yaptım ama elimden gelenin en iyisi yeterli gelmedi çoğu zaman. Olmayı planladığım yerde değilim.
Bir tane organelleri değil mi?
Bu
Ama ilerleme ve gelişme mükemmel olmak zorunda değil. Yeterli olduğunu hissetmek veya yeterli olduğunu düşünmek için mükemmel olmak zorunda değilsin.
Çok önemli. Çıkıyor. Nefes koy. Koyduk, tamam mı? Biraz koy. Bu
Elinden geleni yaptın, hayatta kaldın ve şimdi buradasın ve bununla gurur duymalısın. Başaramadığın her şeyin sahip olduğun her şeyi unutturmasına sakın izin verme. Bazılarından vazgeçtim, bazılarını kaybettim, yeniden denedim, reddedildim, yeniden yönlendirildim. Yanlış şeyler doğru gibi geldi, doğru şeyler ise yanlışmış gibi hissettirdi.
<laughs> Heyecanlandım şimdi.
Videoma hoş geldin.
Hiç böyle bir şey yapmamıştım daha önce.
Evet, çok garip, belki mantıklı da gelmiyor size ama öğreniyorum ve öğrenmeye de devam ediyorum. Yani sorun yok. Yurt dışına çıkmadım, podcast kaydetmeye başlamadım, hayatımın aşkıyla tanışmadım, güvensizliklerimin üstesinden gelemedim. Evet, bunların hiçbirini yapamadım ama çok ağladım, çok insan kaybettim. Hayatımın en karanlık ve en tükenmiş günlerini yaşadım ve hayatta kaldım. Sizi etkileyecek bir dönüşümüm yok 2022 yılı için ama umarım bazılarınızın daha az yalnız hissetmesine yardımcı olabilirim. Küçük şeyler de en az büyük şeyler kadar önemlidir. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğimi biliyorum. Bilmiyorum bu video sizin için bir anlam ifade edecek mi? Bilmiyorum. Bir anlam ifade etmesi de gerekiyor mu? Umarım ne kadar önemli olduğunuzu ve sevildiğinizi biliyorsunuzdur. Sadece devam edin ve sürece güvenin. Hoşgeldin 2023.
Days and the nights, living in your arms as if.